Merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Deniz Gökalp. Bugün kadın hastalarımın sıklıkla bana sormaktan çekindiği veya çok utana sıkıla sorduğu bir konudan bahsedeceğim. Gebelikte cinsellik gerçekten mümkün mü? Evet, sağlıklı bir gebelikte cinsellik genellikle tamamen güvenli. Ancak her üç aylık, ki biz trimester diyoruz, her üç aylık dönemde dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Birinci trimesterinde genelde bulantı, halsizlik, düşük riski, korkusu nedeniyle cinsel isteğin azaldığını gözlemliyoruz. Bu dönemde doktorunuz riskli bir durum belirtmediyse tamamen normal şekilde cinselliğe devam edebilirsiniz. Yasak değildir ama genellikle nazik olunmalı ve istek ve enerji ve halsizlik düşüklüğü eşler tarafından anlayışla karşılanmalı. İkinci trimesterde genellikle en rahat dönemi, gebeliğin balayı dönemi, enerji geri geliyor, vücut gebeliğe uyum sağlıyor, cinsellik hem fiziksel hem duygusal olarak daha konforlu yaşandığını görüyoruz. Üçüncü trimester yani son üç aylık dönemde bebeğin ağırlığı arttıkça rahatsızlık hissedilebiliyor. Pozisyon seçimi daha önem kazanıyor burada. Kadının kendisine en rahat ettiği pozisyonu tavsiye ediyoruz. Bazen hani erken su kesesinin patlayıp su gelmesi, kanama veya erken doğum riski gibi durumlar söz konusu olabilecekse mutlaka hani doktorunuz sizi uyaracaktır veya belki siz doktora hala cinsel ilişkiye devam etmek mümkün mü diye danışabilirsiniz. Özetle her şey yolundaysa gebelikte cinsellik bir tabu değil, doğaldır. Fakat kişisel durumunuza göre mutlaka doktorunuzla bu konuyu çekinmeden konuşmanızı tavsiye ediyorum.